Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü akşam saatlerindeyiz. Artık köyümüzde güneş yavaş yavaş batmaya yüz tuttu. Hayırlı cumalar olsun arkadaşlar. Güzel bir gün geçirmeniz temennisiyle. Şu an Dolaca'dayım arkadaşlar. Tabii güneş batıyor. Fırat Nehri'ne doğru şöyle gördüğünüz gibi Fırat Nehri aşağıda kalıyor arkadaşlar. Ee, güneş vurduğu için biraz bulanık olabilir. Hava çok güzel yalnız arkadaşlar. Hafif bir şu an burada esinti var. Fakat e, köyün içinde şu an e, harika bir hava var. Hava soğuk değil arkadaşlar. Müthiş diyebilirim. Sıcak. Çok fazla soğuk değil. Gecelerde pek fazla halen soğuk olmuyor köyümüz. Şu an Emre, Ramazan ve ben tur atıyoruz arkadaşlar. Akşam güneşi, D vitamini depoluyoruz. Evet, Ramazan el salladı. İyi Ramazan. Neresin ha? İyi misin ha? Biz böyle konuşuk arkadaşlar normalde. Bizim köyün konuşması böyle. Her şivesi böyle. Tabii e, artık zaman geçtikçe e, biraz daha böyle İstanbul Türkçesi diyelim. Ona doğru gidiyor konuşma otomatikmen istemsizce. Ama tabii köy genelinde genelde normal köy dili konuşuyor. Sadece video çekiminde biraz böyle oluyor. O da istemeden oluyor. Diğer köylerin öğrenci servisleri. Bugün cuma, hafta son tatili başlıyor. <coughs>
Açmış açmamış. Alo. Ha, ne yaptın? Evet, sana yazıyorum, hayır. Ha, ben dedim ki ya. Ben gitmem ya. La gitmiyorum ben de. Ha, yirmi sene yaşlı oldum. Şaka. Yok yok yok, şaka lan. Değil ya. Bak hemen dedim malzemeleri geldi diye. Ha.
Yolun ortasına taş düşmüş. Yukarı kısımdan yuvarlanmış.
Ha, bak hemen üstüne geçmiş parça. <laughs> Ha, üstüne bindi ha. Ee, ben de o yüzden deprem üzerine gitmedi. Bak deprem üzerine gitmedi. Evleri kaybettiğim çocuklarına hiç yerlere başladı.
Şu an deprem evlerinin oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu anki bu alan e, deprem evlerinin şey pardon köyümüzün mezarlık alanı arkadaşlar. <coughs> Birinci mezarlıktan sonra bu tarafa kadar <coughs> bu şekil alan Efes'in Boğazı'na kadar hep mezarlık alanı olarak geçiyor arkadaşlar. İhtiyarlamışız artık, yolda çıkamıyoruz arkadaşlar. Biraz yürüyünce nefes nefese kalıyoruz. Maalesef ihtiyarlık zor. Değil mi Emre?
Gençliğin kıymetini bilmem.
Gençliğin kıymetini bilmek gerek, evet.
Yok, geçen çektim. O yapıldıktan sonra. Evet, yeni bir köy kurdular arkadaşlar buraya. Tabi burası arkadaşlar normalde harmanlardı. Ee, gördüğünüz gibi dağı indirdiler aşağı. Oysa ki e, az bir şey kepçeyle sıyırıp sonrasında evi yapsalardı zemin daha sağlam olacaktı. Fakat maalesef ki bu kadar indirdiler. Bu şekil oldu. Tabi burada su halen boşa gidiyor. Maalesef. Su burada patlamış ve boşa gidiyor. Bir önceki videolarda da çekmiştim zaten. İlgilenen halen olmamış maalesef. <coughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Geleyim ha.